Ee, camilerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi Allah Teala'nın ismiyle aynı seviyede ve ebatta yazılıp yan yana yazılması sakıncalı mıdır?
Evet, sakıncalıdır. Buna biz detaylı daha cevap vermiştik. Sakıncalıdır, caiz değil. Yani Allahu Teala'yı yazıyorlar lafz-ı celali Allah, yanında da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yazıyorlar. Yani bir tane tanımasa diğer hangisi sizin ilahınızdır? Bu taraftaki o taraftaki. İkisi aynen seviyedir. Yani en azından müdür koltuğu biraz daha büyük olur. Yardımcısının küçük olur. Dünyada da öyledir. E Allahu Teala yaratandır. Muhammed ne kadar Allah'ın has kuludur, sevgili kuludur. Adem oğlunun efendisidir. Makamı Mahmud sahibidir ama sonuçta kuldur. Allah-u Teala'ya denk değil. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş, neyden gönderilmiş? Allah'a şirk koşmamakla. E sen Allah'ı, Muhammed'i Allah seviyesine çıkartmışsın. Ama demiyorsun dilinle ama fiilinle çıkartıyorsun. Allah'tan Muhammed'i aynen abatta yazıyorsun. Olmaz. Anlatabildim? Olmaz. Bakın gidin mesela bazı dairelere, devlet dairelerine. Bakarsınız müdür, genel müdürün fotoğrafı üstte, altta bir alta yardımcıları, ondan sonra genel müdürler, herkese. E sen camide Allah, Muhammed, Ali, Hasan, Hüseyin düzmüşsün hepsini. Sanki Allah Subhanahu Teala haşa ve kella grubudur onlar. Olmaz böyle bir şey. Evet, bu Müslümana yakışmaz. Alimler bunu şirkten saymışlar. Tabi bu şirk ise yapanlar müşrik değiller. Sevdiklerine yapıyorlar. Ama fiilin kendisi şirktir. Evet. Çünkü Allah'tan başkasını eşit tutuyorsun. Onun için bundan uzak durmak lazım. Bu bizim ümmette de yokuydur. Bu son dönemlerde bu girdi. Yani bunu bin sene belki yokuymuş böyle bir şey. Sonradan girmiş. Hatta Allah Subhanahu Teala diyor ki mescitler Allah içindir. Allah'tan başka hiç kimseyi sokmayın mescitlere. İbadet sadece Allah için olur. Mescid Allah'ın evidir. Onun için mescitte Allah'ın adı bile yazılması caiz değil. Alimler diyorlar. Çünkü Hazreti Ömer mescidini, Mescid-i Nebevi'ni genişletirken süslemeden yasakladı, dikkat çekmeden yasakladı. Onlar da yapabilirler sahabeler Allah kelimesini yazsılar.
Niye yazmadılar camilere? Niye dört imam yazmadı camilere Allah kelimesini? Yazmadılar çünkü böyle bir şey görmemişler. Sonradan şeytanın vasıtasıyla bir tane Allah'ı seviyorsan yaz yaz buraya adını hatırlatayım. Allah adıyla hatırlanmaz görmeyle. Allah'ı kalpte hayy olacaksın, ihsan derecesinde olacaksın. Evet caiz değil arkadaş. Ama bir camide bunlar var ise o camide namaz kılınır. Bir mahsuru yoktur. Çünkü insanlar onu şirk babından yapmıyorlar. Sevgi babından yapıyorlar. Ama caiz, şeriatte hükmü caiz değil. Evet.